Dostlar selam, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Golden Goal oynayacağız. Yani golü atan kazanır etkinliği oynayacağız. iki x on D P antrenman e, ögesi veriyor bizlere. Ve bir kardeşimizin yaptığı yorum üzerine, Instagram'dan gelmiş e, istek üzerine ben de bütün e, oyuncularını savunmaya da sadece bir tane ileride oyuncun olsun diye ben de öyle bir kadro kendime çıkarttım, ayarladım. Haydi ekranları sizlere veriyorum ve kadroyu görün. Ve ekranda kadro, sizlerle beraber kamerayı düzelteyim. Evet, sağ tarafa aldım ve Golden Boy'ı böyle oynayacağız. Ee, görmüş olduğunuz üzere sağ kanatta Mbappe, sol kanatta Vinicius, çünkü atakları hızlı bir şekilde çıkalım diye. Ee, şunu da defans orta saha yapalım, Declan Rice'ı. Evet, Declan Rice'da da Guardiola o bölgede duracak. Sağ kanatları, sol kanatları şöyle ileriye aldık. Defansif anlamda şu an oyuncumuz kaldı mı? Kaldı. John Stones var. Ee, ve yedeklerde de bakalım. Öyle alabileceğimiz bir oyuncu yok. Sadece bir Jadon Sancho'yu eklemek istiyorum ben Zaccagni'nin yerine. Haydi bakalım maçımıza başlayalım. Rakibimiz geldi. Birinci klasmanda. Haydi bakalım. Bu rakibi inşallah bu kadroyla sadece bir golle eleriz. Haydi başlayalım. Şöyle kadromuza geçelim ve kadromuza bakalım. Form düşüklüğü yaşayan oyuncu var mı? Mbappe, Jadon Sancho burada. Ee, Neymar'ı alsak mı acaba? Vinicius yerine Neymar al. Ve Jadon Sancho'yu eklemiştim. O da sağ kanat oynayabiliyor. Sağ kanada da Mbappe'den yavaş olacak biraz. Alexander Arnold. Şimdi John Stones'da Van Dijk'in yerine aldık. Trent Alexander-Arnold'da Valverde'nin yerine alalım. Rakibimizin kadrosu da on numara bir kadro. Rijkaard var. Çektik ve maç başlasın. Costacurta. Şimdi Neymar. Neymar. Hayır, golü yemeyelim. Baştan golü yemeyelim. Hayır, hayır. Çok güzel. Şimdi Neymar, çok şov denedik. Çok şov. Costacurta al. Costacurta. Neymar. Vinicius. Neymar. Neymar gör. Jadon Sancho, Sancho. Roberto Carlos. Tehlikeli gelecekler şimdi. Hiç kimseyi çok hata çıkarmıyorum. Vinicius abi, hakemle kar- karıştırdık. Çok tehlikeli olacaklar. Uzaklaştır. Jadon Sancho. Gol gelmesin, şut gelmesin.
Vinicius. Hayır abi, hayır. Kaleci. Şu an çok tehlikeliyiz. Neymar aldı. Neymar Vinicius oynar. Rijkaard var. Rijkaard. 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 Abi bir de Rodri'nin ölü yaprak vuruşu var aslında. Dakika on iki. Güzel bir ölü yaprak vuruşuyla maçı bitirir miyiz? Golden goal. Rakip de çok tehlikeli. Şöyle Rodri'yi alalım. Ölü yaprak vuruşu var. Nereye attı Rodri? Kırmızı kartı da yedi bu arada rakip. Rijkaard on kişi kaldı. Karşı takım ve bizim de bir tane oyuncumuz şu an sakat ve oyuna girmeyi bekliyor. Rodri, Sancho, Vinicius, top geçmedi bir. Haydi bakalım. Oyuncumuz da oyuna girdi. Declan Rice. Hayır hayır, kafayı vur. Vinicius. Vinicius ne yaptın Vinicius? Costa Curta. Rodri şut ve gol. Rakip bitirdi. İlk etkinlikten bakalım başarısız. Bunu başarılı olana kadar deneyeceğiz bu arada. Haberiniz olsun. Olmadı ilk maç tabii ki de başarısız sonuçlandı. Haydi bakalım ikinci maça geçelim. Ve ikinci rakibimiz de Çiğ. Japon büyük ihtimal. Haydi bakalım bunda başarılı olalım artık. William Saliba var. Rakipte şöyle baktığımızda hangi oyuncuları? Aslında az önceki teorimiz güzeldi. Sadece işleyemedik. Jadon Sancho'yu al abi. Sağ kanada. Ve başka da değiştirmeyelim. Şöyle rakibin kadrosu çok ortalama bir kadro. Yani çok da iyi bir kadrosu yokmuş. İyi bir kadrosu olduğunu düşünüyordum. Haydi bakalım. İkincisinde sanırım başarılı olduk. Bu maçı hemen kazanalım. Golden goal. Haydi. Savunmayı da çektik geriye. Jadon Sancho. Jadon Sancho geçti. Sancho gitti. Sancho verdi. Declan Rice. Fernando Torres. Faul bekledik. Hakem faul vermedi. Costa Curta. Costa Curta. Declan Rice.
Evet, faul vermedi hakem. Çok tehlikeli geldiler. Son anda Costa Curta. Costa Curta iyi geçti. Pası da iyi. Oynadık ama başarılı olmadı. Şimdi Torres, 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 Fernando Torres yine olmadı be. Valverde'yi artık öne çektik biraz. Van Dijk, Virgil van Dijk. Valverde, kafa. Allah'tan, Allah'tan uzaklaştır. Jadon Sancho'ya geldi. Declan Rice aldı. Declan Rice. Hata geldi Declan Rice'tan da Fernando Torres çok geride oynadı. Çok geride. Forvet'ten almamız lazım. Yediğimiz gol. Etkinlikte yine dakika on üç on dört gibi golü yedik. Ve yediğimiz gol de gol değil. Ve üçüncü rakibimiz geldi. Artık bunu yeneriz gibi Beşiktaş. iki bin dört yüz güçlü. Haydi. Geçelim. Bas geç geç. Şöyle Vinicius çok kötü. Rodrygo al abi Rodrygo'yu. Ve yine stat tıklım tıklım dolu maçımızda gollerimize başlayıp hemen bitirelim maçı. Hemen bitirmek istiyorum ben de. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Mbappe vuruş yapacak ve Kylian Mbappe. Guardiola. Şimdi verdik. Declan Rice. Declan Rice. Declan Rice. Orada Mbappe geçemedi. Şimdi tehlikeli olacaklar. Ve Messi. Vinicius. Ah, abi. Rüdiger hata gelsin. Hata gelmedi. Rodrygo. Rodrygo. Mbappe çok güzel geçti ama Kubo'yu geçemedi. Şimdi tehlikeli olacaklar Lionel Messi ile. Lionel Messi. Rodrygo. Mbappe. Mbappe geç. Mbappe ver. Faulü alamadık. Mbappe ise çok güzel alacak topu. Rakip de şov deniyor. Şov. Guardiola. Costa Curta. Costa Curta al. Haydi ver hemen. Hemen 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 oyna. Declan Rice geçemedi onu. Şimdi tehlikeli olmasınlar bari. Salah'la aldık. Salah. Salah geçti. Salah çok güzel gitti. Dribbling yaptı. Salah. Salah.
Salah güzel geçti, olmadı. Şimdi Messi, Messi. Son anda Tony Adams. Guardiola yine olmuyor. Tehlikeli olacaklar şimdi. Messi, Mbappe. Mbappe koş Rodrygo. Rodrygo gitti. Faul verdi hakem, dakika on yedi. Hemen golü bulmamız lazım. Biraz heyecanlı oynuyoruz o yüzden. Buradan Rodri kullansın. Rodri neredesin Rodri? Böyle yaprak vuruşundan gol gelir mi? Rodri. Çok güzel vurdu Rodri. Salah vurdu, yine olmuyor. Yine kaleci, yine kaleci. Rakip de zayıf olduğu için biraz ekstra deniyorum. Declan Rice. Guardiola. Guardiola. Bitirdik. Evet. Başarılı olduk ve golümüzü yapıştırdık direkt Guardiola'yla. Ve ikinci aşamamızda şöyle olacak. Abi bir tane takipçimizin yorumu kalecisiz oyna diye. Kalecisiz oynayacağız. Haydi bakalım sizlerle kalecisiz yenmeye çalışacağız yani. Golden gol olduğu için uzaktan da vursa büyük ihtimal maçı bitirir. Bizim lehimize olmayacak. Kaleye de şöyle driblingi olan Rodrygo'yu koyacağım. Kalede de çalımlamak için oyuncuları. Haydi bakalım sizlerle beraber ikinci aşamamıza başlayalım. Ve rakibimiz geldi. İkinci klasmanmış rakip ve üç bin yüz beş takım gücü var, yani kolektif gücü. Kalecisiz yenmeye çalışacağız. Kalecisiz nasıl olacak bilmiyorum ama takipçimizin isteği o. Kalecisiz yenmeden bırakmayacağız. Şöyle Guardiola'yı göbeğe çekelim. En kötü Jadon Sancho oynasın. Ve rakipte yine ortalama bir kadrosu var. Mbappe maçı başlattı. Şimdi Tony Adams. Costacurta verdi. Neymar. Bellingham. Şimdi tehlikeli geleceğiz. Jadon Sancho verdi. Guardiola verdi. Jadon Sancho gelmedi. Rakip de kadromuza az çok bakmışsa belki anlarız birazdan. Kalecimizi gördü mü fark etti mi diye. Neymar. Şimdi Tony Adams. Bellingham, Jude Bellingham al. Al Neymar. Neymar aldı. Ne çok tehlikeli bir pozisyon. Şimdi Neymar. Hayır. Ve gol geldi. Son anda Van Dijk. Şimdi Guardiola. Verdi. Neymar'a. Neymar. Neymar. Bellingham.
Guardiola. Olmadı be. Böyle bir pozisyon olmaz. Şimdi Valverde verdi topu Neymar'a. Neymar, Neymar, Neymar ver. Şimdi verdi. Olmadı be. Yani rakip az önce golü attık diye şey yaparken çok geç kaldı. Çok. Şimdi Neymar, Van Dijk. Neymar. Geldiler. Şut gelmedi. Şut gelmedi. Haydi bakalım. Hala top bizde yani. Biz yapabiliriz bir şeyleri. Başarabiliriz. Tony Adams. Tehlikeli, tehlikeli. Kaçma, kaçma. Verdik. Rakip daha farkında değil. Büyük ihtimal hiç kadromuza bakmadı. Unuttu kadromuza bakmayı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mbappe geçemedi. Kalemize güvenmiyoruz ki. Kalemize güvenmiyoruz. Şimdi rakip artık biraz fark ettirdik. Belli ettirdik. Belli olsun biraz. Neymar. Bellingham. Rakip de uzaktan şutlara başlasın diye hem birazcık da böyle e, heyecanlanır. Hemen gol atayım hesabı. Mbappe geçemedi orada. Valverde, Valverde, Vinicius. Valverde uzak. Hemen açmaya çalışıyor kendini. Declan Rice, Declan Rice. Abi hataya gel, hataya gel. Rakip denemiyor hiç. Uzaktan o güzel. Yani uzaktan denese direkt golü yapıştırır zaten. Haydi bakalım. Van Dijk. Şimdi Jadon Sancho güzel geçti. Jadon Sancho ortaya gördü, olmadı. Declan Rice. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané, Costa Curta. Costa Curta. Haydi top bizde. Bellingham. Şimdi yapıştır bakayım. Neymar. Neymar verdi. Bellingham. Bellingham oraya değil, arkayaydı. Oraya değil. Havertz. Kai Havertz. Havertz. FIFA Ultimate Team'de çok kullandığım bir oyuncuydu kendisi. Haydi bakalım. Şimdi Jadon Sancho. Jadon Sancho faule maruz kaldı. Mbappe biliyorduk. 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 Verdi. Guardiola yine olmuyor. Randımana tuttuk. Declan Rice. Declan Rice verdi.
Mbappe kafa yine olmadı, offside. Offside. Mbappe keşke vursaydık. Keşke vursaydık. Şimdi tehlikeli olacağız. Costacurta. Destin Rice. Verdik. Haydi Guardiola, yapma be Guardiola. Yapma be. Şimdi tehlikeli Destin Rice. Abi abi yapma. İkinci yarıya değişiklik yapmadan başlayacağız. Ve ikinci yarı başladı. İkinci yarıya da onlar başladı. Yani o hareketler bize sökmez. Jadon Sancho. Sancho. Jadon geçti. Jadon. Jadon ver. Yani güzel bir şekilde verse. Vinicius. Valverde. Van Dijk. Guardiola. Guardiola. Bellingham. Faul aldık. Faulü çok güzel aldık. Sancho. Jadon Sancho ile geldik. Sancho. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Attı golü. Çok güzel sıyrıldı. Jude Bellingham attı. Demek istediklerim arkadaşlar, bana bu tür e, istekler gelirse ben de yapmaya çalışacağım kadroyla alakalı, işte kalecisiz oyna, stopersiz oyna diye yorum atan kardeşlerimin yorumunu dikkate alıyorum. Sizlerle bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Dikkat edin. Güle güle.